Hocam öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Çünkü ben ilk defa Pelikan'dan ayrılıyorum. Benim 9. senem. Öncelikle Yusuf Hoca'ya ve Gül Hoca'ya, yani bana aile olduğunuz için çok teşekkür ederim. <laughs> Ben o kadar alışmışım ki senelerdir buraya gelmeye. İlk defa tamamen sizden ayrılacağım. Hani size kızdığım zamanlar oldu. Sizin
Çocuğum gelir, merak etme.
<laughs>
Öyle öğrencilerim var.
Onun dışında siz Ceren Hocam, Sezen Hocam, Zeynep Hocam, siz de 2 sene birlikteydik. Diğer hocalarımla birlikte de bu sene çok birlikteydik ama hepiniz benim için çok ayrı yerlerdesiniz. Hani böyle abla oldunuz, abi oldunuz bana. Gül Hoca anne oldu. Yeri geldi ben Gül Hoca'yı annemden daha çok gördüm. Sizi kırdığım zamanlar olmuş olabilir. Onlar için çok özür dilerim sizden. Ve bana kattığınız şeyler için de çok teşekkür ederim. <laughs> İyi ki varsınız.
Kafama top atmasaydın iyiydi her şey ama.
Hocam Allah hepinize tek tek çok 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 teşekkür ederim. Çünkü benim hayatıma çok şey değişti. Hocam özellikle hocam ben çok tektim biliyorsunuz okulda. Özellikle kamptan sonra birlikte olduğum tüm arkadaşlarıma, özellikle bir ekibe çok çok, çok teşekkür ederim. Hayır, çünkü ben harbiden çok tektim okulda. Az önce Ceren hocamla çok konuştuk bu konuları.
Evet.
Edem bir şey değişti. Yani umarım bir bilim adamı olarak çıkarım okuldan.
İnşallah, inşallah.
Ben henüz aranıza yeni katıldım. Katıldım gibi de ayrılıyorum bir senede. Buradaki bütün öğretmenlerime, gerçi çoğu sayısal öğretmeni ama yine de hep beraber güldük, eğlendik. Zamanı geldi, ağladık, ağladığımız da oldu. Bazı hocalarımızla <laughs> kavga ettiğimiz de oldu. Oturup gülüp eğlendiğimiz de oldu. Pandemi sürecinde bizi asla bırakmadınız. Biz ne kadar çabaladıysak siz daha da fazla çabaladınız. Bunun herkes farkında zaten. Bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım da bayağı çabaladılar. Hepimiz zaten biliyoruz. Bütün arkadaşlarıma da sınavda başarılar diliyorum. Umarım istediğinizi alırsınız. Size de çok teşekkür ediyorum. Bu kadar emek gösterip bizi bugünlere getirdiniz. Sizi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Günü hatırlıyorum. İlk Ceren hocam gelmişti yanıma. Ama önce Yusuf Hoca'yla tanışmıştık. Sonra Zeynep Hoca'nın yanına gittik. Oradan Derya Hoca'ya baskın yaptık. Sezen Hoca'yla tanıştık. Ya güzeldi. Bir yıl geçti. Hepinizi tanıdığım için çok mutluyum.
Biz de aynı.
Bir öğretmenden ziyade bir abla abi olduk hepinizle. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ne yapıyoruz? Başarıyoruz. Ne yapıyoruz? Başarıyoruz.
Başardınız.